Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde en doğalından taş gibi yoğurt mayalama videosu hazırladım. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak 5 kilo kadar sütü süzdükten sonra tencereme aldım. Tencereye aldığımdan itibaren bu şekilde ara ara karıştırıyorum. Karıştırırken mutlaka kepçe kullanın. Ara ara bu şekilde havasını alın. Dibi tutmaması için sürekli olarak karıştırmanız gerekiyor. Kaynamaya başladıktan sonra 7 ile 10 dakika arasında kaynatabilirsiniz. Ben genelde 7-8 dakika kadar kaynatıyorum. Sütüm yavaş yavaş köpürmeye başlıyor. Süt köpürdüğü zaman korkmayın. Süt ne kadar köpürürse kaymağı o kadar güzel oluyor. Aynı zamanda sütün köpürmesi sütün yağlı olduğuna işarettir. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Sütüm yavaş yavaş kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını çok az kısıyorum. Kesinlikle tamamen kısmayın. Kaynamaya devam etmesi gerekiyor. Tamamen kıstığınız zaman kaynama duruyor. Yaklaşık 7 ile 10 dakika arasında kaynatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra sütün yanından hiç ayrılmıyorum. Sürekli olarak karıştırıp havasını alıyorum.
Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca kanalımdan birçok hamur işi tarifine ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, çok sevilen, çok beğenilen içli köfte tariflerime de yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Sütü yeteri kadar kaynattım. Bir sofra bezinin üzerine aldım. Kenarına ince bir mutfak havlusu ile örttüm. Yavaş yavaş ılıması gerekiyor. Ne kadar yavaş ılırsa kaymağı o kadar güzel tutuyor. Toplamda bir 4 saat kadar ılıma süreci geçirdi. Ilıdı. Parmağınızı koyduğunuz zaman 10'a kadar sayın. Eğer parmağınızı yakmıyorsa istediğiniz ılıklığa gelmiştir. Kesinlikle elinizi yakmaması gerekiyor. 2 yemek kaşığı kadar yoğurdun üzerine biraz sütten ekleyip karıştırdım. İyice karıştırdıktan sonra yoğurdun içerisine döküyorum. Kaşık yardımı ile iyice karıştırdım. Ben üzerini kapatarak mayalandırıyorum. İsterseniz kapatmadan da yapabilirsiniz. Üzerini kapakla kapattıktan sonra ekstradan ince bir battaniye ile örttüm. 4-5 saat sonra sütümü kontrol ediyorum. Eğer tuttuysa kapağı açık bir şekilde buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabına kaldırdıktan sonra 1,5 gün kadar bekletiyorum. Daha sonra ben kesiyorum yoğurdumu. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kaymağını tuttu. Taş gibi oldu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.